Sonra da bisiklet diyelim.
Evvela korona ile ilgili konulara mı girelim, daha sonra bisiklete mi girelim?
Bilmiyorum. E, konu...
O zaman e, genel manada koronavirüsüyle ilgili Sakarya Büyükşehir olarak yapmış olduğumuz çalışmaları çok kısa bir şekilde özetlemeye çalışalım.
Evet.
Bir çerçeve belirleyelim.
Buyurun. Buyurun.
Daha sonra bu çalışmalarla birlikte malum Dünya Dağ Bisiklet Şampiyonası nasip olursa ilimizde Sakarya'mız olacak. Bununla ilgili çalışmalarımız, hazırlıklarımız nelerdir? Bugüne kadar neyi gerçekleştirdik? Ne tür çalışmaları yapıyoruz? Onlarla ilgili de sayın izleyenlerimizi bilgilendirelim inşallah.
Buyurun efendim.
Değerli e, izleyenlerimiz, malum ülkemizde ve dünyada, özelde de Sakarya'mızda koronavirüs denilen bir salgın ciddi manada şehrimizi ve ülkemizi etkilemiştir. Bütün her şeye rağmen dünyayı adeta esir alan bu virüs ve dünyadaki çoğu devletlerin çaresiz kalmasına rağmen ülkemizde çok değer verdiğimiz, saygı duyduğumuz, varlığı iftihar ettiğimiz Cumhurbaşkanımızın olaya çok yakın ve sıcak ilgisiyle ülkemizde çok ciddi önlemler almıştır.
Evet.
Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bütün bakanlıklar, bütün belediyeler, bütün kamu kurum ve kuruluşları ciddi manada önlem almıştır. Tabii ki burada biz de Sakarya Büyükşehir olarak bu önlemleri alması gereken önemli illerden biriydik. Ve de gerçekten verilen talimatları harfiyen uyguladık. Aynı zamanda şehrimizle ilgili çalışmalarımızı hiç hız, hız kesmeden devam ettirdik. Bununla ilgili yapmamız gereken en önemli konulardan bir tanesi, ben daha önce doksan dokuz depreminde de belediye başkanıydım. O zaman merkez ilçe belediye başkanıydım ve depremi bizzat yaşayan bir başkan olarak oradaki tecrübelerimiz de bugünkü günlere bir nevi altlık oldu. Burada bu tür afatlarda, bu tür felaketlerde yapılması gereken çok şey var.
Evet.
Ama onların başında koordinasyon var. İşbirliği var, verilerin toplanması var. Tek elden toplanan verilerin tevzi edilmesi, dağıtılması, önlem alınması var. Burası çok önemliydi.
Evet.
Netice itibariyle biz ilk gün itibariyle Sayın Valimizin başkanlığında bir pandemi toplantısı gerçekleştirildi. Bir pandemi kurulu oluşturuldu. Bu kurulun dışında, bu kurulda bize düşen görevleri harfiyen yerine getirmek için seferber olduk. Tabii bütün kurumlar kendince bir görev üstlendi. Burada Sağlık İl Müdürlüğümüz görev üstlendi. Efendim diğer çevre İl Müdürlüğümüz görev üstlendi. Bununla ilgili diğer birimlerimiz Ulaşımla ilgili birimlerimiz görev üstlendi. Kızılay'ımız görev üstlendi. Yani bütün birimler, kamu, kamu kurum, kamu kurum ve kuruluşlarımız görev üstlendi. Sivil toplum kuruluşlarımız görev üstlendi. Tabi bu görevlerimizi harf yerine getirdik. Bunun haricinde biz Sakarya Büyükşehir olarak bir acil koordinasyon merkezi oluşturduk. Ve bununla ilgili hemen eyleme geçtik. Bu acil koordinasyon merkezinin bize sağladığı üst yönetimimiz burada yedi yirmi dört görev başında oldu.
Evet.
Hiç ara vermeden, bir saniye ara vermeden görev başında oldu. Bu bize neyi sağladı? Aynı zamanda çözüm masasındaki çalışmalarımızı zenginleştirdik. Çözüm masası, masamıza gelen bilgileri ve alınan bilgileri hemen derhal yerine getirmesi konusunda ciddi ek programlar yaptık. Netice itibariyle ve burada çok başarılı olduk. Biz, biz çözüm masası ve bu koordinasyon sayesinde Sakarya'mızda hiçbir olayda geri adım atılmadı. Hiçbir olayda ihmalkarlık gösterilmedi. Hiçbir olayda Sakarya bu konuyla ilgili mağdur edilmiştir denilecek bir konuyu yaşatmadık. Netice itibariyle bu salgın mücadelede bu kapsamda ekiplerimiz yedi yirmi dört anlayışıyla herhangi mesai mefhumu gözetmeden, ya bu benim mesaim bitti demeden, ben sekiz saati doldurdum demeden gece gündüz bu bir görevdir. Adeta bir, bir savaştır ve bu savaşın adı da görünmeyen bir savaştır. Savaş var ama savaşın tarafı yok. Savaş gözükmüyor. Savaş bizim tarafımızdan fiziken belli olan bir şey değil. Nereden geldiği, ne zaman geleceği, nasıl geleceği bilinmeyen bir şey ve bununla ilgili alınması gereken bütün önlemler, bütün tedbirler alındı. Bu savaşta en önemli konu, en önemli konu izolasyondu. Yani kendini korumaydı. Yani bulaşığın yayılmaması için gerekli önlemlerin alınmasıydı. Bulaşığın yayılmaması için hijyen olayına azami surette dikkat edilmesi gerekiyordu. Ve yine hijyenle ilgili çalışmalar sürdürülmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bizler de toplu, toplu ulaşım araçları başta olmak üzere en çok yayılımın olabileceği merkezlerden bir tanesi toplu ulaşım merkezlerimizi, toplu ulaşım araçlarımızı, kamusal alanları, caddelerimizi, sokaklarımızı, parklarımızı, bahçelerimizi, bütün her noktayı adeta dokunmadığımız nokta kalmamak üzere bütün çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürdük.
Evet başkanım, isterseniz bisiklete gelelim biraz da.
Şehrimizi adeta tabiri caizse gıcır gıcır yıkadık. Efendim,
Bisiklete biraz da gelelim isterseniz.
ben sesinizi almakta zor.
Bizim programımız gençlik ve spor biliyorsunuz. Sakaryalılara buradan neler söylersiniz? Bisiklet e, merkezi tesisleri açtınız. Türkiye'de bir ilk. İsterseniz buna da biraz değinelim.
Teşekkür ediyorum. Gerçi bu e, koronavirüsle ilgili çalışmalarımızı madde madde yirmi beş madde altında biz toplamıştık. Bu birinci maddede olayı <laughs> tamamlamış olduk. Geri kalan yirmi dört maddeyi, yirmi, yirmi dört maddeyi yani kültürel faaliyetlerimiz var.
Ama çok <laughs> başkanım çok bağlanacak e, misafirlerimiz var.
Evde kal, kitapla kal faaliyetlerimiz var. Kitap yarışmalarımız var, hikaye yarışmalarımız var.
Maşallah.
Maske imalathanemiz var. Her eve bir e, paket dağıtımımız var. Her eve bir e, dezenfektan dağıtımımız var. Efendime söyleyeyim e, şey dağıtımımız, maske dağıtımımız var. Yani ve gıda dağıtımımız var. iki bin iki yüz vatandaşımıza nakdi yardım dağıtımımız var. Yine iki bin vatandaşımıza sıcak yemek dağıtımımız var.
Evet.
Yine yirmi beş bin vatandaşımıza valimizin koordinasyonunda gıda paketi. Yani var da var. Yani şimdi bunlar dedim yirmi beş madde dolu dolu.
Evet.
Bunlar hepsini donduruyoruz.
Maş Maşallah.
Madem spora geçelim.
Bir başka programa diyelim sevgili başkanım, bir başka programa sizi sahneye alalım, stüdyomuza alalım.
İnşallah.
Burada uzun uzun konuşalım isterseniz.
Hayır, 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 hayır.
Son olarak bisiklet diyelim.
Evet. Ee, o zaman ben sadece tabii ki Sakarya bir spor kenti.
Evet.
Sakarya'da üç özellik var. Bir, tarımın beşiği. İki, sanayi merkezi. Üç, spor kenti. Yani üç ana temel şehrimize mevcut olan bir gelişme trendini yakalamış durumdadır. Bunlardan bir tanesi e, Sakarya spor konusunda büyükşehir olarak yirmi dört branşta faaliyet gösteriyor. Tam yirmi dört branşta Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi faaliyet gösteriyor.
Maşallah.
Onlardan bir tanesi, çok kısa bir bilgi vermek istiyorum.
Evet, kısaca süremiz kalmadı çünkü.
Dağ bisiklet şampiyonası, şampiyonası malum ülkemizin ilk bisiklet dünya şampiyonası, şampiyonası Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi organizatörlüğünde gerçekleşecektir inşallah.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanımızın katılımıyla yirmi iki yirmi beş Ekim tarihlerinde eğer bir aksilik olmazsa tabii ki bir haftalık spor festivaliyle gerçekleşecek olan şampiyonada tüm dünyadan canlı olarak izlenecektir.
Evet.
elli ülkeden yaklaşık beş yüz sporcu ile üç yüz basın mensubunu şehrimize ağırlayacağız nasip olursa. Yine Bisiklet Vadisi ülkemizin tek bisiklet vadisidir.
Maşallah.
Yani ülkemizde farkındalığı olan, hiçbir ilimizde olmayan bir tesis Sakarya'da vardır.
Evet.
Yani ülkemizde tek bisiklet vadisi Sakarya'mızdadır.
Maşallah.
Avrupa üzerinde kurulu olan en büyük, en modern vadi bisiklet vadisi Sakarya'dadır. Bunda çok iddialıyız.
Harika.
Avrupa'da tektir, en üstüdür. Dünyada bir benzeri Amerika'da olduğu söyleniyor. Onun için bu konuda çok iddialı bir bisiklet vadimiz vardır. İçerisinde iki olimpik parkur, dört dünya şampiyonası müsabakası yapmaya hazır parkur bulunmaktadır. Sosyal alanları, kafeteryaları, bisiklet müzesi ve çocuk oyun alanları bulunmaktadır. Yine Salkona Sakarya Büyükşehir Belediyesi Uluslararası Bisiklet Takımımız vardır. Ülkenin kıta takımı statüsündeki iki takımından bir tanesi Salcona Sakarya Büyükşehir Belediyesi Uluslararası Bisiklet takımımızdır.
Evet.
iki bin yirmi yılında,
Başkanım süremiz doldu yalnız. <laughs> Son sözlerinizi alalım.
hemen tamamlıyorum. iki bin yirmi yılında güncel puan sıralamasında kontinental takımlar arasında Avrupa'da üçüncü durumdadır Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Salcona Bisiklet takımı.
Maşallah.
Tamamı milli sporculardan oluşan kadrosu ile ülkenin olimpiyat mücadelesinde önemli katkı sağlamıştır. Ülkenin Tokyo Olimpiyatları için kazanmış olduğu iki sporcu kotasına en büyük puan katkısını takımımız yapmıştır.
Evet.
Yine dağ bisikleti, yol bisikleti alanlarında son Türkiye şampiyonları takımımızda yer almaktadır.
Evet.
Dolayısıyla bisiklet dostu şehir unvanı adayıdır Sakarya.
Evet.
Bununla ilgili iki kelam ifade etmek istiyorum. Dünya Bisiklet Birliği tarafından dünya üzerinde sadece on şehir, şehirde bu unvan verilmiştir. Yani bisiklet dostu şehir unvanı verilmiştir. Şehrimizde kazandırılmaya çalışan ünvan ile Sakarya dünyanın bisiklet merkezlerinden birisi hale gelecektir. Çünkü Sakarya buna aday olmuştur.
Çok teşekkür
Bu unvanı almaya hak kazanan şehir Dünya Bisiklet Birliği tarafından özel bir törenle tüm dünyaya duyurulmaktadır. beş yıl sürecinde, sürecin, süresince geçerli olan ünvan bisiklet adına yapılacak tüm yatırım planlamalarında Avrupa Birliği ve benzer fonlardan öncelikli olarak faydalanma hakkını kazanacaktır. Büyükşehir Belediyesi spor branşı ve sporcu sayılarımız bu nispette bu çerçevede daha da arttırarak çalışmaları devam edecektir. Bahsettiğim gibi biz toplam yirmi dört branşta iki bin yedi yüz otuz üç sporcumuzla Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde spor hizmet ediyoruz. Yani şu an bizim iki bin yedi yüz otuz üç sporcumuz var.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.
Basketbol var, tekvando var, karate var, hentbol var, atıcılık var, avcılık var, bisiklet var, atletizm var, halter var, kano var, masa tenisi var, judo var, güreş var, kickbox var, boccia var, satranç var, boks var, yamaç paraşütü var, bedensel engelliler, binicilik, wushu, yüzme, geleneksel okçuluk, işitme engelliler ve Sakaryaspor altyapısı Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet vermektedir.
Maşallah. Maşallah. Evet başkanım çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Gerçekten güzel şeyler yapıyorsunuz spor adına. İnşallah sizle daha sonra tekrar görüşeceğiz. Ee, yerinde de o organizasyonu inşallah izleyeceğiz hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Ülke T V'nin Yönetim Kurulu Başkanı'na, emeği geçen, geçen bütün arkadaşlarımıza ve ülkemin güzel insanlarına sevgiler, saygılar, selamlar arz ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet e, sevgili Ülke